Cumhuriyet bizim.
Annem mekanı cennet olsun.
Alamayacak.
Sağ ol.
Nurlar içerisinde
Koparamayacak.
Teşekkür ederim.
yatsın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kalbimizde
Nurlar içinde yatsın.
Amin. Amin.
asla.
Teşekkür ederim.
Asla. Asla.
Çok güzel söyledin.
Asla. Benim evladımın yazılarını yok ettiler. Benim kızım Özürler Derneği'ne gönüllü yazı yazıyordu. Ve Atatürk yazılarını yazdığı için çocuğumun dergilerine basmadılar yazılarını. Tamam. Cumhuriyet çocuklarını yok edemeyecekler.
Hep beraber ne yapacağız?
Hayır diyeceğiz.
Nasıl diyeceğiz?
Basacağız ayağımızın en gücüyle, sesimizin en yükseğiyle.
Bir de
Benim çocuğumun geleceğini alamayacaklar.
Hı, bacım isim neydi?
Neşe.
Ha, Neşe bacım. Hem etrafımız etrafımıza da sen çok iyi anlatıyorsundur eminim. Yani
Asla. Biz cumhuriyetçi geldik, cumhuriyetçi gideceğiz.
aslan kardeşim benim. Aslan kardeşim benim.
Biz şehitlerimizin kanını onlara ezdirmeyeceğiz.
Hiç.
Vermeyeceğiz.
Hı. Aslan kardeşim.
Canım benim.
Ee, işte bu memleket var ya sizin sırtınızda.